Didem Cahit'e kaybolan güvenini tekrar kazandırır. İnternet üzerinden tüm iş bulma sitelerine CV'sini bırakır. Dönüş olmaz. Cahit artık parasızlıktan sıkılmıştır. Sıkıldığı bir konu daha vardır.
Yarın ne yapıyoruz aşkım?
Eskiden ya tek parmak hareketiyle işi bitirirdi ya da Türk ilişkilerine parası yetmediği için Erasmuslular tarafından reddedilirdi.
Olga. Ben sana galiba aşık oluyorum ha.
У меня есть парень.
Cahit'in hoşuna giden kızın kaçması, onun kovalamasıdır. Yalvarmak, hediyeler almak, rezil olmak ister ama bu kız farklıdır.
Yarın ne yapıyoruz? Yarın ne yapıyoruz aşkım? Yarın ne yapıyoruz aşkım? Yarın ne yapıyoruz aşkım? Yarın ne yapıyoruz aşkım?
O arabeske bağlayıp ağlamak ister. Ne de olsa fakir olduğu için bir gün terk edilecektir. Aslında Cahit en büyük zararı kendine vermektedir. Didem'in bu davranışı hak etmediğini düşündüğü için yüz yüze ayrılmaya karar verir. Fakat kader.
Ulan yine mi?
Benzin için tek şansı olan Ömer bu sırada patronlarına saunada yalakalık yapmaktadır. Cahit'in ise kontörü kalmamıştır.
Müşteri hizmetleri. Müşteri hizmetleri. Müşteri Müşteri...
Buyurun Cahit Bey. Nasıl yardımcı olabilirim?
Geçen mülakatımda bana bir soru sormuştunuz.
Evet.
Cevabım şu. Ne ayakkabı uğursuz, ne de adam boşuna saklamıştır. O gün o ayakkabıyla ölmek adamın kaderidir.
Kontörünüz yüklenmiştir.
Anne. İşe girdim anne. İşe girdim. Oh be! Oh! Fakir kalmak istemiyorum. Evet anne. Hayır anneciğim, stajyer. Ya şimdi bu mu yani? Kapat. Allah aşkına kapat.
Saatlerce koştuktan sonra Didem'e ulaşan Cahit ona sarılıp asla bırakmaz. Ve zaman durur.
Akın sabaha kadar Lale'nin sosyal medya hesaplarını kontrol eder.
Yeter! Ne yapıyorsun oğlum sen?
Hiçbir şey yapmıyorum.
Allah Allah. Ya bu hareketlerle kendine gel.
Lan sen ne triplerdesin ya? Bir gel yanımda ol, bana destek ol.
Oğlum senin derdin benle değil ki. Senin derdin Lale'yle. Git özür dile kızdan, affettir kendini. Geçmişin burada ezik ezik bu hareketler ne oğlum?
Ulan sen 2 gün önce ne hallerdeydin?
Pardon da ben kimin için o hallerdeydim kardeşim?
Benim için. Yıllardır kiranı ödeyen, hesaplarını ödeyen Akın için.
Ya sen yapayalnız kalacaksın Akın.
Zaten yalnızım oğlum. 3 gündür uyumuyorum lan, haberiniz var mı? Yok. Lale yok, iş yok, kimsem yok.
Ya boş boş ağlama lan. Ayrıca sen bence bunların hepsini hak ediyorsun, tamam mı? Eziksin lan sen. Zavallısın oğlum.
Yine yalnız kaldın Akın.
Ne yapıyorsunuz lan? Akın!